Sayın Başkan, Sayın Başkan derken ikiniz de bakıyorsunuz. Sayın Meclis Başkanı diyeyim. <laughs> Değerli Sayın Sayıştay Başkanımız, değerli Ombudsman, üç güzide kurum ve üç güzide kurum da demokratik bir ülke olmaz, olmamız için olmazsa olmaz kurumlar. Ama bu üç kurumumuz da maalesef görevlerini etkin yapamadıkları için şu anda demokratik bir ülke değiliz. Sayın Başkanım. Bakın iki gün sonra Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümünü idrak edeceğiz. Siz eğer ki derseniz ki ülkemiz demokratik bir cumhuriyettir, ben gerçekten konuşmamı şu anda sonlandırmaya razıyım ama öyle değil. Vallahi derseniz ben kabul edeceğim, susacağım. Hiç demokraside hiçbir sıkıntımız yok derseniz ben susarım. Ama şu anda demokratik bir cumhuriyet değiliz. Yani cumhuriyet olmak mesele olsaydı, biliyorsunuz dünyada adı cumhuriyet olan ama demokrasi olmayan pek çok ülke var. Maalesef ülkemiz de az önce Engin Altay da söyledi, Sayın Engin Altay, pek çok konuda küme düştü Sayın Meclis Başkanı. Bakın bazı endekslerden bahsedeceğim. İlk endeksim için sizin bir arkanıza bakmanızı rica ediyorum. Üç kurumumuzun başkanına da. Neyi görmediğinizle ilgili bir yorum yapabiliriz hep beraber. Bir arkanıza bakarsanız bir erkekler topluluğuyla karşı karşıyayız bürokraside. Yani kadın yok aranızda. Tek bir kadın yok. Bir erkek cumhuriyetle karşı karşıyayız. Bir erkek cumhuriyetin demokratik bir cumhuriyet olma olasılığı yoktur. Bakın Dünya Kadın Küresel Cinsiyet Eşitsizliği Endeksinde gerileyerek yüz altı, yüz elli altı ülke içinde yüz otuz üçüncü sıradayız. Niye? Sizlerin yüzünden. Bir tane kadın üst düzey bürokrat atamıyorsunuz. Bu yüzden. Tabii ki hepimiz sorumluyuz ama başta kamu görevlileri. Yani düşünün bir meclisin, bir ombudsmanın, bir Sayıştay'ın kadın üyesi yok. Üst düzey bir bürokrat getirmemiş buraya. Bıyıklı erkekler topluluğu. Olmaz arkadaşlar. Olmaz. Olmaz. Kadınlar da aranızda olması gerekiyor. İkinci endeksimiz. Demokrasi endeksi. Siz demokrasi izlediniz Sayın Meclis Başkanım ama endeksler onu söylemiyor. Demokrasi endeksinde yüz altmış yedi ülke içinde yüz dördüncü sıraya geriledik. Daha da bu yıl gerileyeceğiz. Her yıl geriliyoruz. Yani demokratik bir ülke değiliz. Şimdi neden demokratik bir ülke değiliz? Buna gelelim. Ve burada bizlerin sorumluluğunu, bu kurumların sorumluluğunu tartışalım. Şimdi geçmişte krallar, padişahlar vardı ve yetkiyi kullanıyorlardı. Ama halkı sefalete sürüklüyorlardı. Vergiyi rahatça salıp vergiye saraylar yapıyorlardı. Yandaşlarını zenginleştiriyorlardı. Buna karşı parlamentolar oluştu Sayın Meclis Başkanım. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Asla ben burada sonuçta kamuoyuna konuşuyorum. Siz bunu çok iyi biliyorsunuz. Niye oluştu meclisler? Temel oluşma gerekçeleri yasama faaliyeti, yasama gücü.
İkincisi denetim gücü. Üçüncüsü de bütçe yapma hakkı. Bu üç hak konusunda da maalesef meclisimiz görevini yerine getirmiyor, getiremiyor çünkü yürütmenin Sayın Cumhurbaşkanı'nın vesayeti altındayız. Meclis gündemini belirleyemiyor Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Meclis Başkanımız. Dilim sürçmüş olmasın, belki de olursunuz. Sayın Meclis Başkanımız, bu anlamda yasama faaliyetini biz meclisin gündemiyle yerine getirmiyoruz. Sarayda fermanlar yazılıyor, fermanlar meclise geliyor. Hangi sırayla görüşeceğimize dair siz veya komisyon başkanları karar vermiyor. Saray karar veriyor. Saraydan gelen fermanlar diyorlar ki behemhal geçsin. Siz mühür basın diyorlar yalnızca. Bir mühür basma durumuna düşürmüş durumdayız. O yüzden demokraside bu durumdayız. Bütçe yapma faaliyetinde bakın. Dün Cumhurbaşkanı Yardımcısı geldi. Biz saatlerce konuştuk. Tek bir önerimizle ilgili tek bir ifade olmadan kendi propagandasını yaptı yalnızca. Yani meclisi yok sayan bir yürütme anlayışı var. Şöyle bakıyor meclise, biliyor musunuz? Ben fermanı yazmışım. Bütçede vicdanlı veya vicdansız, savaştan yana veya da barıştan yana, yoksuldan yana ya yandaştan yana. Ben ne tercih kullanmışsam size düşen yalnızca mühür basmaktır diyor. Bu tercihlerinde bir virgül bile değiştiremezsiniz diyor. Nitekim geçtiğimiz yıllarda bir virgül bile değiştiremedik. İddiayla söylüyorum. Umarım beni AK Partili, M H P'li arkadaşlarımız yanıltırlar. Yine bir virgül bile değiştiremeyeceğiz. Saray fermanı yazmış. Meclisin bu tercihler konusunda herhangi bir söz söyleme yetkisi maalesef yok. Oysa Trabzon'un da dertleri var. Erzurum'un da dertleri var. Hepimiz illerimizden geliyoruz. Diyarbakır'ın da dertleri var. Mersin'de dertleri var. Her ilimizin derdi var. Vekil arkadaşlarımız desinler bakalım bu dertler bütçeye yansımış. Söz hakları yok ki. Oysa demokratik parlamentolarda nasıldır Sayın Başkan? Özellikle Amerikan parlamentosunda bir senatör bütçeyi geçirirken belli taleplerde bulunur. Benim eyaletimle ilgili şu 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 meseleler olmazsa ben bu bütçeye onay vermem der. Gücü vardır çünkü senatör. Karşısında bakar, bakan tir tir titrer. Ve yürütme, yani başkan bu talepleri gözetir. Elbette bir müzakere yürür. on tane talep varsa iki tanesini, üç tanesini gerçekleştirir, bütçeye sokar ve senatörler öyle yetki verirler. AK Partili, M H P'li arkadaşlarımızın böyle bir gücü var mı? Yok. Yerellerinin talepleriyle ilgili herhangi bir söz kullanma yetkileri var mı? Maalesef yok Sayın Başkan. İşte bir virgülü değiştiremediğimiz saraydan gelen fermanlarla, bütçelerle meclisimiz etkin bir şekilde denetim faaliyetini yapamıyor Sayın Başkan.
Bakın parlamentolar ne için var başka? Dün gördük. Sonuç olarak yıllardır tezkereler meclisimize dayatılıyor. Ve bu tezkereler etkin bir şekilde soruşturulamıyor. Niçin bu te- tezkere geliyor? Neden geliyor? Arkasında ne var? Hükümetin planı nedir? Bakın yıllardır Afganistan tezkeresi, Libya tezkeresi, Irak tezkeresi, Suriye tezkeresi, bütün bu tezkerelerle ilgili meclisimize bir dayatma yapıldı. Meclisten maalesef geçti bunlar ama hep ülkemizin başını belaya soktu. Hiçbir şeyi çözmedi. Yumuşak gücümüzü kaybettik. Diplomasi gücümüzü kaybettik. Efendim benim drone'um var, tankım var, topum var. İstediğim yerde istediğim meseleyi çözerim diyorsunuz ama işte her şey çekiçle çözülmüyor. Diplomasi gerekir. Meclis niçin arkadaş sen bu savaş yetkisini bu anlamda meclisten niye sınır ötesi yetkiler istiyorsun diye sormadı. Afganistan'da ne oldu? Bakın büyük bir yıkım oldu. Ve biz bu yıkımın bir parçası olduk. yirmi yılın sonunda Afgan halkının yıkımının bir parçası olduk. Biz hep karşı çıktık Afgan tezkerelerine. AK Parti kurulurken de bazı AK Partili arkadaşlarım karşı çıkmışlardı, biliyor musunuz Irak tezkerelerine? O Amerikan oyununa gelmemek üzere savaş karşıtı bir irade koymuşlardı. Mecliste o irade konmuştu. Yani iktidar demişti ki bu tezkereyi geçirin. Ama ne mutlu ki o zaman AK Partili pek çok arkadaşım bu tezkereye karşı çıktı. İyi ki de karşı çıkmış. Irak'taki yıkımın bir parçası olmadı. Ama şu anda Libya'daki, Suriye'deki, Irak'taki, Afganistan'daki yangının, yıkımın bir parçası olmuş durumdayız. Ve meclisin bu konuda söyleyeceği maalesef hiçbir söz yok. Meclisimiz bu anda güçsüzdür, anlamda güçsüzdür ve zayıftır. Sayın Başkan, bunda da sizin çok ciddi bir sorumluluğunuz var, bunu söylemek isterim. Bakın, milletvekilleri sonuç olarak siyaset yapıyoruz. Ve hepimiz özgürce yürütmeyi, denetleme ve eleştirme hakkına sahip olmalıyız. Ama baktığımızda meclisimize bir kayyum atandı. Siz biliyorsunuz kim olduğunu bu kayyumun. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı kayyum olarak atandı. Eskiden daha önce her Cumhuriyet Başsavcısı illerden bu anlamda takip yapardı. Ama daha sonra dendi ki ya bu savcıları ben bir yerde yönetemem. Tek bir savcı görevli olsun, Ankara Cumhuriyet Başsavcısı. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı ne yapıyor? Fezleke doğuruyor. Binlerce fezleke geldi meclisimize. Bir fezleke doğuruyor. Ve açıkça söyleyeyim arkadaşlar, benimle ilgili şu ana kadar on sekiz bin beş yüz yıl hapis cezası talep eden fezlekelere sahibim. Vallahi bunu şeref madalyası olarak ta- taşıyorum. Size söyleyeceğim neler yapmışım on sekiz bin beş yüz yıl hapis cezası talep edecek. Sayın Başkanım, bakın bir fezlekede, bir fezlekede Pervin Buldan, benim eş başkanım, bir konuşma yapmış. Savcı bunu beğenmemiş, olabilir. Pervin Buldan'a fezleke yazabilir ki fezleke yazacak bir şey de yok. Siyasi görüşünü açıklamış. Ama bu değil. Benle ilgili istenen şey. Ben de o salondaymışım. Bakın arkadaşlar aynen verebilirim de. O salondaymışım ve bu konuşmaya tepki göstermemişim diye savcı benim dokunulmazlığımı kaldırmasını istiyor. Düşünebiliyor musunuz? AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bir şey söyleyecek.
Bunu savcı beğenmeyecek. E İbrahim Bey'e tepki göstermeyecek ve İbrahim Bey'e diyecek ki ya sen tepki göstermedin. Bu anlamda sen terörü destekliyorsun. Efendim ben sana fezleke yazıyorum diyecek. İşte böyle fezlekelerle bize binlerce yıl ceza talep ediliyor. Başka ne yapmışım ben? Çok büyük suçlar olarak ölümcül. Sevgili eş genel başkanım, önceki dönem eş genel başkanım Selahattin Demirtaş'a sevgili Selahattin Demirtaş demiş. Bakın dediğim yaptığım şey bu. Sevgili Selahattin Demirtaş demiş. Diyor ki savcı, terör örgütü adına suç işleyen Selahattin Demirtaş'ı kamuoyuna masum şekilde lanse etti, yaptıklarını teşvik etti, eylemlerini meşru göstermeye çalıştığı için dokunulmazlığının kaldırılmasını diyor. Düşünebiliyor musunuz? Selahattin Demirtaş'la ilgili tek bir yargı kararı yok. Savcı diyor ki terör örgütü, bakın hüküm kuruyor. Terör örgütü adına suç işleyen Selahattin Demirtaş'tır. Bu meclisin yıllarca milletvekilliğini yapmış, Türkiye'nin üçüncü büyük partisinin eş genel başkanı hakkında böyle bir fezleke gönderiyor ve siz hiçbir şey yapmıyorsunuz Sayın Başkan. Bunu bana aynen gönderiyorsunuz. Aynen gönderiyorsunuz. Bu nedir arkadaş? Bu ne, ne rezalettir demiyorsunuz. Maalesef. Milletvekilinin itibarını işte böyle koruyorsunuz Sayın Başkan. Üçüncü fezlekede ne demişim?
Başkan Cumhuriyet Savcısı.
Her bakın Brecht'in ünlü lafıdır. Siz de çok iyi biliyorsunuz Brecht. Bu lafı paylaşmış. Her savaştan geriye üç ordu kalır. Ölüler ordusu, yas tutanlar ordusu, hırsızlar ordusu. Brecht demişim, altına referans da vermişim. Savaşa hayır demişim. Savaşa hayır dediğim için savcı halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme suçunu işlediğimi iddia etmiş. Bunu size göndermiş yasama dokunulmazlığı kaldır diye. Siz derhal komisyona bunu havale etmişsiniz Sayın Başkan. İşte siz milletvekilinin itibarını bu şekilde koruyorsunuz. Maalesef diyorum bakın. Geçmiş örnekler verildi ama meclise kayyum olarak atanmış bir kişinin bu şekilde fezlekeler doğramasına sebebiyet veriyorsunuz. Benim açıkça söyleyeyim, bundan hiçbir korkum yok. Bu memleketin demokratik bir ülke olması için canımı şu anda veririm. Hiçbir saniye düşünmem. on sekiz bin beş yüz yıl değil, yüz seksen bin yıl ceza yazsalar hiç umurumda değil. Bu mücadeleye biz başımızı koymuşuz. Ama buna siz yol vererek bu ülkenin demokrasi liglerinde yerde sürünmesine sebebiyet veriyorsunuz. Önceki dönem milletvekillerimiz, bakın az önce Engin Altay da söyledi. Sırf biz mevcut milletvekilleri değil ki, geçmiş dönem milletvekillerinin hukukunu koruyacaksınız. Sevgili Selahattin Demirtaş'la ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir karar verdi. altı sekiz Ekim'le ilgili benim de üyesi olduğum M Y K, IŞİD'in şu andaki katliamlarına karşı protesto çağrısı yaptı. Ve AHİM dedi ki bu protesto tweet'i suç değildir dedi. Anayasal bir haktır dedi.
Ve bunu sebeple Selahattin Demirtaş hala cezaevinde duruyor. Ve bununla ilgili ağzınızı açıp tek kelime etmediniz. Pek çok milletvekili benzer suçlarla cezaevinde. Ve ben de şu anda vekilliğim bittiği anda eğer siz iktidarda olursanız ki olmayacağınıza neredeyse eminim, bütün bu davalar düşecek. Ben de on sekiz bin beş yüz yılla yargılanıp cezaevinde olacağım. Şeref madalyası sayarım, bunu da söyleyeyim. Eğer iktidarda olursanız şeref madalyası sayacağım. Cezaevinde de mücadelemi sevgili Selahattin Demirtaş, sevgili Figen Yüksekdağ gibi sürdürürüm. Ama sizin geçmiş dönem vekillerinin de hukukunu korumanız lazım. A İ H M kararlarının gereği yapılsın demeniz lazım. Demiyorsunuz. Ağzınızı bile açmıyorsunuz. Osman Kavala cezaevinde. Sivil toplum. Demokrasimiz için olmazsa olmaz bir yapı. Osman Kavala bir sembol oldu. Adam o kadar tanınmazken dünya çapında kahraman yaptınız. Vallahi bu konuda meşhursunuz yani. Dünya çapında kahraman yapmak konusunda insanları. Deniz Yücel'i yaptınız, Rahip Brunson'u yaptınız. Bütün yargı kararlarına rağmen. Bakın Osman Kavala ile ilgili A İ H M kararı var. Bununla ilgili ses çıkarmıyorsunuz Sayın Başkan. Ya yürütme bir erkse o diyor ki ben A İ H M kararlarını uygulamam arkadaş diyor. Ne diyor? Onu çıkaramazsınız diyor. Selahattin Demirtaş'la ilgili ne diyor? Terörist diyor. Onları çıkaramayız diyor. Biz karşı hamlemizi yaparız diyor A İ H M kararına karşı. Bir yürütme bir erk ama siz de bir erksiniz. Ağzınızı açıp tek kelime etmiyorsunuz. Hayır. Üstelik bir hukukçusunuz. Anayasa profesörüsünüz. A İ H M kararları derhal uygulanmalıdır demiyorsunuz Sayın Başkan. Bunu demelisiniz, bunu dersiniz ülkemiz demokrasi endekslerinde yukarılara doğru çıkabilir. Aksi takdirde yerlerde sürünür. Hukukun üstünlüğü endeksini siz bir hukukçu olarak söylüyorum. Değerli başkanım, yüz otuz yedi, yüz otuz dokuz ülke içinden yüz on yedinci sıradayız ya. Geride kaldığımız ülkeleri saysam utanırız. Hep beraber utanırız. Ben utanıyorum ya. Siz de utandığınızı düşünmek istiyorum. Geri, Afrika ülkelerinin, pek çok Afrika ülkelerinin, Orta Doğu ülkesinin gerisindeyiz hukukun üstünlüğü endeksinde. Bundan utanmıyor muyuz bir hukukçu olarak? Ben hukukçu değilim ama mahkemelere gide gele hukukçu kadar oldum yani. Stajlarımızı orada yapıyoruz. Bütün arkadaşlarımız yargılanıyor. Mesaimizin yarısını orada harcıyoruz. Biz de az çok anlar olduk. Bunlar hep beraber utanmalıyız. Bu durumu hep beraber düzeltmeliyiz. Bakın size iddiayla söylüyorum. Dünya Sefalet Endeksini söyleyeyim Sayın Başkan. Onda da biz biliyor musunuz yüz altı, yüz elli altı, yüz elli altı ülke içinde yirmi birinci sıradayız. Ha bunda tepelerdeyiz. Siz birinciliğe oynamak istiyorsunuz. Niye yirmi birinci sırada olduğumuza dair bir düşünceniz var mı Sayın Başkan? Niye halkımız sefalet içinde yaşıyor? Niye asgari ücret iki yüz elli dolar hiç düşünüyor musunuz? Bakın beş yüz dolardı iki bin on beş yılında barışı konuştuğumuz günlerde savaşçı politikalar, kurumların çökmesi, meclisin işlememesi, yargının bir sopa haline gelmesi, basının bir borazan haline gelmesi sonucunda, sivil toplumun işlememesi sonucunda ne oldu? Asgari ücret iki yüz elli dolara düştü. Halkımız sofrasına ekmek koyamıyor.
Yemeğine ayçiçek yağı alamıyor halkımız. Siz Sayın Başkan bunda sorumlusunuz biliyor musunuz? Demokrasinin olmadığı yerde ot bitmez, ot. Özellikle de petrolü gibi olmayan, petrol gibi zenginlikleri olmayan ülkelerde, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde ot bitmez. Bu ot bitmemesinin baş sebep müsebbiplerinden birisi de sizsiniz. Çünkü meclisin itibarını korumadınız, demokrasiler anlamında geriledik. Nitelikli sermaye ülkeden kaçtı büyük oranda. Emeği sömürmeye gelen sermaye geliyor şu anda. iki yüz elli dolara işçi çalıştır. O işçi de sefalet içinde sürünsün. Sendikalar zaten yok. Ve burada emek veren arkadaşlarımıza da bakın. Mecliste dört bin liraya emekçi çalıştırıyorsun. dört bin liraya bir insan nasıl geçinir değil mi? dört yüz euro değil. Aynı emeği veren Avrupa'daki insanlar iki bin üç bin euro alırken siz bir sefalet ücretine mahkum ediyorsunuz buradaki emekçileri. Bize çay getirenleri. Ben onların yerinde olsam grev yaparım. Keşke sendikalar örgütlü olsalar burada, size karşı grev yapsalar keşke. Onların örgütlenmesi önüne engel koyuyorsunuz ama. Hayır, sendikalar ama sarı sendikalar maalesef. Sizin seçtiğiniz sendikaya üye oluyorlar. Keşke onlar grev yapma hakları olsa. Kamuda, bakın kamuda grev hakkı olsa ben onların yerinde olsam çay getirmem. Ama işten kovarsınız çay getirmeseler. Bakın size çay getiriyorlar. dört bin liraya çalıştırıyorsunuz. Eşit işe eşit ücret vermiyorsunuz. dört A'lı, dört B'li, dört D'li, biri dört bin alıyor, biri yedi bin alıyor. Olacak şey mi ya? Bunları üst noktada eşitlemek gerekmez mi? Eşit işe eşit ücret bu anlamda. Sayın Başkan, bakın fezlekelerime örnek verdim. Bir de sorularından örnek vereyim. Şimdi ben dediniz ki Sayın Başkanım, beni dinlerseniz rica edeceğim. Sorularınıza cevap veriyoruz dediniz değil mi? Yok, sorulara cevap veriyoruz dediniz ya, sorulara. Bakın sorulara, sorulara nasıl cevap verdiğinizi size söyleyeyim. Sorulara nasıl cevap verdiğinizi size söyleyeyim. Şimdi sorulara siz nitelik olarak bak, nicelik olarak bakıyorsunuz. İşte yirmi bin geldi, on beş bine cevap verdik diyorsunuz değil mi? Bunlar cevap mı Sayın Başkan ya? Ben soru sorarken ağzımı açsam pogrom desem diyemezsin. Ankara Gar katliamı diyemezsin. Suruç katliamı diyemezsin. Yargısız infaz diyemezsin diye vallahi bir gerçekten sansür makamı olarak orada benim her ağzımdan çıkan kelimeye itiraz ediyorsunuz. Dolayısıyla bakın ben söylüyorum. Ankara Gar katliamı diyorum. Pogrom diyorum. Suruç katliamı diyorum. Bakın diyorum bu özgürlüğüm var konuşurken. Ama yazıya dökemezsin diyorsun. Benim sorularımı iade ediyorsunuz. Bizim bütün milletvekillerimiz. Bu doğru değil Sayın Başkan. Ama velev ki böyle yaptınız. Bu yanlış buluyorum tabii. Ya şu bakanların verdiği cevaplara bir bakmaz mısın Sayın Başkan? Ya? Bize link gönderiyorlar. Bizim sorularımızla ilgisi olmayan cevapları veriyorlar. Bu milletvekiline hakaret değil midir? Siz bir baksanız o cevaplara ve bakanlara bir kere geri gönderseniz ya Sayın Bakan bu cevap cevap değil. Bakın milletvekilimiz bunu sormuş, siz başka bir şey söylemişsiniz diye uyarsanız emin olun bu anlamda çok daha etkin, nitelik, bu anlamda nicelik değil, nitelik önemli cevaplar. Bunlara doğru bulunuyor Sayın Başkan. Yani meclisin itibarı bu çerçevede korunur diye düşünüyorum. Bakın size bir örnek daha vereceğim.
Hepimiz milletin vekilleriyiz ve seçildiğimiz illerden azade olarak Türkiye'nin vekilleriyiz. Türkiye'nin huzuru ve refahı için görüşlerimizi söylüyoruz, siyasi mücadele yürütüyoruz. Siz ayrımcılıkla, ayrımcılığa imza attınız Sayın Başkan. Örneğini de vereceğim. Dış İlişkileri Komisyonu yurt dışı geziler yapıyor biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Ve Dış İlişkileri Komisyonumuz yurt dışı geziler yaparken mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gezi planlamış. H D P'ye haber vermemiş. Başka geziler de yapmış. Bunlara da haber vermemiş. Bakın Dış İlişkileri Komisyonu'nun bütçesinde, meclisin bütçesinde az önce şimdi görüşüyoruz ya, millet ödüyor. Hani H D P'liler meclise bütçe öde, ödemesin, vergi ödemesin diyor musunuz Sayın Başkan? Ya H D P'liler vergi ödemesin, biz onlara hizmet etmeyeceğiz diyor musunuz? Demiyorsunuz. Ama Dış İlişkileri Komisyonu yurt dışı gezilerine H D P'yi davet etmiyor. Biz tesadüf eseri, gerçekten tesadüf eseri Amerika Birleşik Devletleri'ne bir heyet olarak gittik. Orada kongrede, senatoda görüşmeler yaptık yönetimle. Görüşlerimizi ilettik. Çok ilginç bir şey yaşadık. Yaptığımız görüşmelerde ya buraya Türkiye'den bir heyet geldi, resmi bir heyet geldi. E dedik, şaşırdık. Orada duyduk çünkü. Daha iki gün önce geldi dediler. E dedik, siz yoktunuz. E dedik, biz de sorduk H D P nerede dedik. Onlar da dediler ki, demiş ki komisyon başkanı, biz onları çağırdık, H D P gelmek istemedi demişler. Sayın Başkan, bunu duyduğumuzda biz utanç duyduk biliyor musunuz? Orada. Ülkemiz adına utanç duyduk. Ama komisyon başkanına sorduğumuzda, tamam, komisyon başkanına sorduğumuzda diyor ki, ya bu konuda meclis başkanıyla görüşmeniz gerekir diyor.
Sayın, Sayın Paylan, süreniz doldu. Tamamlayınız lütfen.
Onun iradesi bu diyor. Şimdi Sayın Başkan, ben size net bir şekilde soruyorum. Bu irade sizin iradeniz mi? Bu ayrımcı irade sizin iradeniz mi? Komisyon başkanının iradesi mi? Kendisi aynen böyle ifade ettiği için soruyorum. Ve bundan hicap duyduğumuzu, ülkemiz adına hicap duyduğumuzu söylüyoruz. Ülkemizde böyle bir ayrımcı uygulamaya imza attığınız için hicap duyduğumuzu söylemek istiyoruz. Dokunulmazlık meselesinde Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun, sevgili Ömer Faruk, Enis Berberoğlu'na yaşattığınız şeyler gerçekten kabul edilemez. Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun dokunulmazlığı kaldırıldı. Bir talimatla kaldırıldı. Ve mecliste bir nöbet tutmaya tuttu arkadaşımız. Maalesef bir siyasi partinin başkanının talimatıyla o gece buradan alınsın dendi ve o gece kolluk kuvvetlerini bir milletvekillerinin üzerine gönderip pijamalarıyla, terlikleriyle o insanı apar topar meclisten gönderilmesine siz talimat verdiğinizi ilan ettiniz Sayın Başkan. Ve bundan hicap duyuyorum. Bakın suçlu olsa da olmasa da ki birkaç ay sonra biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi bu anlamda hak ihlalini teslim etti ve arkadaşımız geri meclise döndü. Şu anda ne mutlu ki aramızda. İşte böyle hak ihlallerine siz yol vermemelisiniz. Bir milletvekili pijamasıyla, terliğiyle, yani meclisten kolluğun apar topar götürülmesi ne demek Sayın Başkan? Bunu nasıl yol verebilirsiniz? Nasıl kabul edebilirsiniz? Ondan sonra meclisin nasıl itibarı olur? Bir Cumhurbaşkanı yardımcısı gelir burada, tabii ki atanmış bir kişi milletvekillerine karşı afra tafra yapar tabii.
Bu, bu durumda. Amerikan parlamentosunda bütçe görüşmelerini bir izleyin bakalım. Bakanlar geliyor, atanmış bakanlar tir tir titriyor, ter içinde kalıyor. Elbette senatörler de, e, kongrelerde bakanlara karşı saygı gösteriyor ama bakanlar da çok üst düzeyde milletvekillerine saygı gösteriyor. İşte saygıyı bulmak için bu iradeleri göstermek gerekiyor. Yani diğer güçlerin yürütmenin yargıyı bir sopa haline getirmesine engel olmak gerekiyor. Bunu yapmadınız Sayın Başkan. Milletvekillerinin itibarını kullan, korumadınız. Bakın çok kültürlüyüz, çok dilliyiz, çok inançlıyız. Öyle değil mi? Ben Ermeniyim, siz Müslümansınız, Türksünüz. Kürtler var aramızda, Aleviler var. Pek çok inanç var. Ya bu mecliste tek dil var ve tek inanç var. Cami var, ne mutlu ki var, iyi bir şey, ibadetler yapılıyor. Ama başka bir inanç merkezi yok bu, bu mecliste. Kocaman arazimiz var. Ne bir kilise var, ne bir cemevi var, ne diğer kuruluş. Talep edilirse tabii ki bu anlamda söylüyorum. Ve dil anlamında tek dil var, tek dil. Ben şimdi Ermenice bir kelime söylesem siz hiçbir şey anlamazsınız. Parelsez diyorum, bakın merhaba diyorum. Tek bir kelime anlamadınız. Sizi selamladım. Oysa demokratik ülkelerde çok dillilik var. Ülkemiz de çok dilli bir ülke. Meclise bir sistem kurdunuz. Niye İngilizce için kurmuşsunuz? Onu sonradan öğrendik. Bu ülkenin dilleri de var olsun, Kürtçe de var olsun, Lazca da, Çerkezce de, Ermenice de var olsun. Ben orada gidip iki kelam ettiğimde arkadaşlarımız kulaklarını takıp benim ifadelerimi bitiriyorum efendim, bitiriyorum.
Sayın Paylan, üç dakikayı da açtığınızda artık bitirin lütfen.
Benim ifadelerimi anlasın. Bu da demokrasi kültürümüze bir katkı olsun mesela diye bir düşüncemiz var. Buna nasıl bakarsınız Sayın Başkan? İşte çok kültürlüğün, çok dilliliğin, çok inançlılığın demokrasi kültürümüze bir katkısı olacağını düşünüyoruz değerli başkan. Bakın personellerimizin sorunları var. Onları sorularımda belirteceğim. Stenograflarımızın sorunları var Sayın Başkan. Onların eşit işe eşit ücret talepleri var. Emekçilerin talepleri var.
Evet, sorulara bırakalım onları.
Bunları, bunları gözetmenizi talep ediyoruz. Ve şu, şunu söyleyerek bitireyim Sayın Başkan. Yurttaşlarımızın bu kadar sıkıntı çektiği günlerde, yurttaşlarımızın bu kadar sıkıntı çektiği günlerde milletvekillerinin bu kadar yüksek maaş almasını doğru bulmuyoruz. Eğer bir fedakarlık yapılacaksa hep beraber yapmalıyız. Ve milletvekili maaşının asgari ücretin üç katından fazla olmaması gerektiğini düşünüyoruz Sayın Başkan. Siz dahil tüm Cumhurbaşkanı kamu görevlilerinin bununla ilgili de bir önerge vereceğiz. Bunu da desteklemenizi talep ediyoruz. Yapacaksak fedakarlığı önce milletin vekilleri ve milletin Cumhurbaşkanı yapsın.
Evet, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Saat on iki on yedi. Bir arkadaşa söz verirsem ikiye yaklaşırız. İsterseniz bu noktada.